Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA San Andreas Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata, GTA San Andreas Definitive Edition Mobile'a açık dünya görevlerine kaldığımız yerden tam gaz hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle beraber eğer ki yanlış hatırlamıyorsam gitmiştik. At nallarını topladığımız görevi yapmıştık. Onu da yapmamızla beraber Las Venturas'taki bütün açık dünya görevlerini başarılı bir şekilde tamamlamıştık. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz yine açık dünya görevlerine tam gaz devam ediyor olacağız. Daha fazla GTA San Andreas Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce beğeni yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. İnşallah sağlıklı, huzurlu, mutlu ve başarılı bir yıl geçirirsiniz sevdiklerinizle de beraber diyerekten hızlı bir şekilde kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu bölümde dostlar sizlerle beraber Los Santos şehrindeki son yapmadığımız, son kalan yarış görevlerini sizlerle beraber tamamlayacağız. Ve bununla da beraber bütün yarışları sizlerle beraber tamamlamış olacağız. Ve aynı zamanda çok ciddi bir miktarda cash yani para elde ediyor olacağız. Tabii bu saatten sonra paraya pek ihtiyacımız yok ama neden olmasın, hani oyunun sonlarına yaklaşıyor sonuçta. Paramızı da bir tık fazla göstermenin artık vakti geldi diye düşünüyorum. O yüzden hızlısından şu yarışçıların yapıldığı yere doğru gidelim. <coughs> Haftaya da muhtemelen tır şoförlüğü görevini yapıyor olacağım. Yani tır görevlerini yapıyor olacağım. Ondan sonraki haftada zaten istiridye toplama görevi var. Onun dışında tren görevi var. Bir de son olarak San Fierro şehrinde bir de belli başlı istek araçları götürmemiz gereken bir görev var. Onu da tamamlamamızla beraber zaten o zamana kadar muhtemelen oyunu %100 demiş, her şeyi de bitirmiş oluruz. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Biz bu görevi yapmıştık bu arada. Bu yarışı yapmıştık. O yüzden direkt arabadan çıkıp patlatmak istiyorum ben bu aracı. Zaten fazlasıyla da şeyimiz var. Yapışkan bombamız var. Sıkıntı yok o yüzden. Ben de niye direkt olarak hani dalgınlığıma gelip de şey yaptıysam patlamadı lan bu arada ilginç bir şekilde. İlginç bir şekilde patlamadı abi. Okey. Araba patlamadı abi. Oha. Çok tuhaf. Okey abi, madem öyle. Diskalifiye olduk onun yerine. Sıkıntı yok. Şu yarıştan devam edeceğiz. Tamamdır. En azından bir yarışı direkt tamamlamış bir şekilde başlıyoruz. Çünkü oyunun en başlarında Sezar'la yaptığımız bir yarış görevi vardı ya. Sezar'a karşı da yarışmıştık. Aha da o yarış. O yarıştı işte. O yüzden bir tanesini yaptı sayıyor oyun. Okey, eyvallah. Bu da kısa bir yarış zaten. O yüzden çok da uzun süreceğini, mesele olacağını düşünmüyorum. Sadece saçma sapan bir şekilde motordan düşmeyelim yeterli. Biraz da hızlı gitmemiz lazım tabii ki de.
Dikkatli olalım ki ama tek seferde tamamlayalım istiyorum çünkü. Hani boşuna vakit kaybetmeyelim, videoyu hızlı bir şekilde yükleyeyim istiyorum. Belki bu arada bir ihtimal normalde bu videonun ilk kanalda olmasını istiyorum ama benim ilk çektiğim video NFS videosu ama o videonun da kanala gelmesine 2 gün var. Sonuçta etkinlik yapıyoruz ya. Ondan dolayı. O yüzden şu anda 3. günün videosunu çekmeye başladım. Ama ilk 2 günün videosunu bugün kanala yüklemem gerekiyor. Bu video yetişmezse ilk önce o videoyu kanala atacağım. Ama asıl kanala ilk atmak istediğim 2025 videosu bu video olacak arkadaşlar. Hani kanal düzeninde videolarda bir aksaklık olmasın diye ilk video atacağım video NFS videosu olabilir, bilginize. İkinci yarışta anladık bu arada ama videodaki ilk yarışta. Anladınız arkadaşlar kısacası siz mevzuyu. Yine motor yarışı bu arada. Yine motor yarışı yapacağız. Biraz daha uzun bir yarış tabii ki de. Zaten giderek yarışlar genellikle uzuyor. Belli türde yarışlar olunca uzamaya devam eder. Farklı bir tür yarışa geçtiğimizde, mesela motordan arabaya falan geçtiğimizde belki daha kısa süreli bir yarış olabilir tek seferlik. Ama ilk yaptığımız motor yarışına kıyasla belki biraz daha uzun sürecektir. Yani kısa, uzun, orta, ardından yine uzun yarış olma ihtimali var. Çünkü ben yarışların sıralamasını, hangi yarışın ne kadar sürdüğünü vesaire hatırlamadığım için kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Dikkatli olmamız lazım. Çünkü biraz gereksiz yavaşladık az önce. Bir de hani oyunun tuşlar konusundaki optimizasyonu da biraz rezalet olduğu için sıkıntı yaşama ihtimalimiz var. Umarım yaşamayız tabii ki. Bike skill'imizi, yani motor becerimizi de neredeyse fulllemişiz. Az kalmış. Yani artık motordan düşme ihtimalimiz çok çok daha düşük normalden. O kadar fazla motor kullandık, o kadar fazla yarıştık falan ki artık motor sürme becerimizi tamamen fulllemişiz neredeyse. Güzel gidiyoruz bu arada şu anda. Da şu anda geri dönüyoruz zaten. Yani yarışın yarısından fazlasını aslında tamamladık. Umarım tamamlayabiliriz yarışı birinci olarak tabii ki de. Birinci olarak tamamlamak istiyoruz ki boşuna vakit kaybetmeyelim istiyorum. Ama işte dediğim gibi oyunda kontroller birazcık kanser olduğu için özellikle de motor kullanırken sıkıntı yaşamayalım istiyorum doğal olarak. Ama yani sıkıntı olmasın istiyorum diyorum. Direkt motordan düşüyoruz ya. Ya şaka gibi gerçekten ya. Gitti yarış muhtemelen bu arada var ya. Muhtemelen gitti yarış abi. Ya videoyu durduracağım. Baştan yarış yapacağım. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. En kötü canlar sağ olsun diyeceğiz. Ama yani en düşürmemesi gereken yerde motordan düşmek de yani. Neyse. Yapacak bir şey yok abi. İkinci tamamladık. Canlar sağ olsun. Şimdi ben videoyu durduracağım. Yarışı kazanayım. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu sefer çok daha rahat bir şekilde yarışı tamamladım. Bu sefer yarış mesafesi bir tık daha uzun ama en azından sürmesi çok daha rahat bir yer. Los Santos otoban tarafı diyeceğim. Burası da tam olarak otobanda sayılmaz ama geri tarafı otoban ama köprüden falan geçiyoruz çünkü. Yine motor yarışı ama en azından aşırı uzun olmayan bir motor yarışı. O yüzden çok da mesele yok. Bakalım başımıza neler gelecek. Zaten direkt olarak yarışın daha en başında üstünlüğümüzü ele geçirdik. Sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ben bu yarışta şahsen. Çünkü dediğim gibi burada motor kullanmak çok çok daha rahat diyecektim ki ama o sıçtığımın arabası önüme öyle çıkmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Ya o kadar motor becerimizi geliştirdik. Niye motordan düşüyoruz ya? Öyle aşırı sert bir şekilde, hızlı bir şekilde de çarpmadım yani. Frene de basmıştım aslında. Neyse, çok da mesele yok. Zaten öndeyiz. Önde olduğumuz için bir problem yok. Sadece biraz daha hızlı gidersek her şey çok çok daha rahat, çok çok daha güzel olacak. Ki video da gereksiz uzamasın. Ama bakalım hakkımızda hayırlısı. Burada biraz hızlı gidebileceğiz. Yardır abi hızlısından. Yukarı doğru mu gideceğiz buradan sonra? Evet, yukarı gideceğiz. Gidelim abi. Mesele yok. Ama abicim sen de önünden çık ya. CJ ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Dönmüyor abi motor. Gerçekten dönmüyor ya. Allah Allah, tövbe tövbe ya. Gerçekten tövbe tövbe yani. Neyse, sakiniz. Sakiniz. Sinirlerimize hakim oluyoruz. Ne olursa olsun sinirlerimize hakim oluyoruz. Ki yarışı kaybetmeyelim sonrasında. Buradan bu arada böyle. Bu patika. Zaten hemen hemen aynı sürede tamamladık bu arada neredeyse. Ama yeter. Allah Allah ya. Harbi orada motordan düşmesem, böyle şeyler yaşamasak daha hızlı bitirmiş olacaktık yarışı. 1.57'de. Yani kısa bir yarış değil aslında. Gayet. Ama daha araba yarışları falan var. Onu hatırlıyorum. Los Santos'un ortasından, Ammunition'ın olduğu yerden başlıyorduk hatta bir tane yarışta. Kaç yarış var totalde? 3 tane daha var. O zaman hadi bakalım. Aha da bahsettiğim yer burası bu arada. Aşırı uzun değil bu da. Ama son yarışın uzunluğu az çok gördünüz. Son yarış gerçekten uzun olacak. Araba yarışı olmama ihtimali de var ama emin değilim çünkü. Hiç hatırlamıyorum. Ama bu yarışı hatırlıyorum. Vinewood taraflarına falan çıkacağız hatta. Evet, orada bir tane araba yamuldu bu arada.
Neyse ki o üstü açık versiyonu olan arabayı kullanmıyoruz. Bakın az önce çarptığım araba var ya. Onun üstü açık versiyonu kullanıyorduk mesela önceki ana hikaye bölümünde. Ama ben onun yerine bu arabayı. Sanırım bu arabayı da tercih ettim. Çünkü o şu an önüme geçen araba o kadar fazla gereksiz dönüyor ki, o kadar fazla yamuluyor ki. Aha da şu an yamuldu mesela. Aşırı derecede. O yüzden onun artık şansı yok. Ama önümüzdeki adam da biraz fazla önde. Hızlı gidemiyoruz ki çünkü. Yani verimli bir hızda gidemiyoruz. Ama o da birazcık yavaşladı tabii ki. Yani bir yere kadar. O aşağıya da düştü. Bir rakip daha, hatta o direkt artık geri dönülemeyecek şekilde gitti artık. Onun artık hiçbir şekilde yakalama şansı yok. Zaten yarışın başında da yamulan biri vardı. Kaldı 4 kişi diyebiliriz. O iki kişinin yakalamasına gram imkan yok. İki kişi falan da galiba Minivu taraflarına çıktığımız sırada bir yamuldular. Birbirlerini bir yok ettiler. Yani rakip kalmadı gibi bir şey şu anda ya. Şu an yani elimi gazdan çeksem yine gönül rahatlığıyla yarışı kazanırım desem yeri. Ama hani gereksiz yavaşlamaya ve yarışı aşırı uzatmaya gerek yok. Yarışı uzatmak istemiyorum fazla. Ama bu optimizasyon olayı benim sinirimi bozuyor. Fazlasıyla sinirimi bozuyor hem de. Dön abi şuradan çık yukarı. Araba da gerçekten yavaş bu arada ya. Yani harbi harbi yavaş. Şöyle daha düzgün arabalardan birini kullanabilseydik, Buffalo gibi falan mesela. Yani Buffalo iyi olurdu hatta bayağı bir mesela. Ama işte böyle bir yarışta verimli olur muydu? Fazla hızdan yamulma ve bir yerlere çarpıp düşme ihtimalimiz çok daha yüksek olurdu. O açıdan da düşünmemiz lazım. Neyse zaten az kaldı. Çünkü Ammunition tarafına neredeyse geldik. İleriden direkt olarak döndüğümüz gibi yarış bitecek. Bu yarışta birazcık daha rahat bitebilirdi ama. Ama motor yarışlarına kıyasla bir tık daha uzun sürdü aşikar. Çünkü gerçekten epeyce bir yavaş gidiyor. Motordan sonra bayağı bir yavaş geliyor. Ama yani <clears throat> neyse. Benim suçum değil bakın, polisin suçu. Ama kazandık yarışı. O yüzden hiçbir mesele yok. Güzel. Nice. Evet, geriye kaldı iki yarış. Ondan sonra bütün yarışları tamamlamış olacağız. Heyecanla sıradaki yarışı bekliyoruz o zaman. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Evet, yine ortanca bir yarış. Mesafe yine bir tık daha uzun olsa da bu sefer çok daha iyi bir araba kullanıyoruz. Super GT kullanıyoruz. Ama isterdim Bullet kullanmayı. Baksana abi, adamlar uçarak gitti resmen. O Bullet'ın yanındaki adamın arabası ne? Ha, Buffalo.
Yani adamların arabası bence daha iyi. He, Banshee'den daha iyi olabilir bizim arabamız ama Bullet genel olarak bütün arabalardan daha üstün ama. Buradaki. Yani Cheetah ve Turismo hariç en iyi araba diyebilirim Bullet'a. Ama Super GT de güzel tabii ki. Sadece Bullet olsa daha iyi olurdu. Çünkü o arabanın kondisyonu daha iyi. Aynı zamanda direksiyon kontrolü falan da daha iyi bir araba. Yani bu araba daha zor olsa bile bunun kontrolü bir tık daha zor. Ama Bullet kontrol etmesi de bayağı rahat bir araba. Diğer hızlı birçok arabaya kıyasla. O yüzden Bullet'ı isterdim. Neyse, sıkıntı yok ama ya. En azından genel olarak çok daha iyi bir araba kullanıyoruz şu anda. An itibarıyla. Bu arada yanlış yerden mi gidiyorum ben? Evet, yanlış yerden gidiyormuşum. Oradan aşağı inmem gerekiyormuş. Ben de o zaman buradan aşağı inerim. Aha, adamlar geçti beni. Adamlar geçti beni, bir saniye. İşte yanlış yerden dönerseniz olabileceği bu. Biz en azından ama direkt toparladık. O yüzden çok da büyük bir mesele değil. Ama rakipler dibimizde hani. Dikkatli olmamız lazım. Zaten yarışın bir yarısını tamamlamışızdır diye düşünüyorum. Tamam, buradan zaten geri dönüyoruz. Los Santos'un diğer merkezi tarafına. Zaten yarışın bitmesine az kaldı. Buradan anlayabiliriz. Rahat bir şekilde. Dikkatli abi. Çok dikkatli ama. Mümkün mertebe. Muhtemelen ileriden sola döneceğiz. Ya da biraz daha dolandıracak bizi. Dolandırma ihtimali daha yüksek ama bu kadar hızlı gidiyorken aynen tak diye dön demez biz oyun diye düşünüyorum. Ki dediğimde de haklı çıktı. Patikayı takip ediyoruz. Buradan artık döneriz ama. Aynen. Tamam, çarpmamız kötü olmadı. Evet, bitmek üzere yarış. Az önceki yarıştan hatta daha kısa sürdü. Tabi biraz daha kısa sürebilirdi bu yarış. 2 dakika 5 saniye falan olabilirdi mesela. Belki 2 dakika olabilirdi. Ama tamamladık mı yarışı? Tamamladık hocam. En azından. Videoda kaç dakika oldu? 15 dakika oldu yine ya. Video yine 15 dakika oldu ya. Bu video yüklenene kadar o saat zaten 5.30. Muhtemelen 6'ya yetişmeyecek ya. Zor. 7'de atarız biz de. Evet. Kaldı en uzun yarış. Aha, Bullet kullanıyoruz. Tamam, şimdi oldu işte. İşte şimdi oldu. İşte şimdi oldu abi. Cheetah ve Turismo varken tabii ki de Bullet bir tık daha şey ama Bullet'ı kontrol etmesi de rahat. Güzel. En azından artık hani gerçekten hem hızlı hem kontrolü çok daha rahat bir araba kullanıyoruz. Konforlu bir araba kullanıyoruz kelimenin tam manasıyla. Bu yarış da o kadar uzun sürmez bence o yüzden. Hani tamam, hani 5 kilometrenin üzerinde eyvallah da 5 milin daha doğrusu.
Ama öyle sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Daha zorlu, daha uzun yarışlarla mücadele etmiştik. Özellikle San Fierro şehrinde fazlasıyla uzun yarışlara maruz kalmıştık. Las Venturas'ta o kadar uzun yoktu da. Bu yarışta hani uzun olsa da San Fierro kadar değil. San Fierro'da 6 dakika mı, 7 dakika mı, 4,5 dakika mı? Öyle bir şeyler de sürmüştü. İsterseniz önceki bölümlere bakabilirsiniz. Tabii oyunu yüzde izlemek istiyorsanız, diğer yarışları yapmak istiyorsanız bir gözden geçirmeniz lazım tabii de. Ona göre hani bilin. Ve rahat bir şekilde patikayı bilip ona göre gidip tamamlayın yarışı. Vaktiniz de boşa gitmesin bu sayede. Ama yani çok fazla NPC, çok fazla araç. Bir de ben birazcık yolun dışına çıktım ha. Toparladık. Saçma sapan arabayı taklattırıp da arabayı patlatmayalım da. Hani gerçekten zor bu arada. Definitive Edition'da araç kullanmak. <clears throat> Hani normal San Andreas'te falan mesela bilgisayar versiyonunda bilmiyorum rahat ediyor musunuz ama hani en azından direkt olarak algılıyor hareketlerinizi. Anında reaksiyon gösteriyor. Göstermiyorsa o aracı falan kötülüdür zaten. Ya da sizin geç reaksiyon göstermenizdendir. Ama burada her an bir sakatlık çıkma ihtimali var. Hani ben gönül rahatlığıyla maksimum hızda gidip de risk falan alamıyorum mesela. İlla ki bir kere bir ya parmağımı gazdan çekmem ya da frenlemem gerekiyor maalesef. Ama mesela neredeyse o bariyere kafa atıyordum. Niye? Çünkü tuşa basmama rağmen dönmedi. Algılamıyor bazen. O yüzden diyorum zaten rezalet optimizasyonu var diye. Algılamıyor ya. İnat ediyor algılamamak için. Bravo bu arada. Yani insan orada bir yavaşlardı değil mi? İlla bir kafa atmanız gerekiyor yani sevgili NPC'ler. Neyse bundan sonrası kolay olacaktır ama. Çünkü dümdüz havaalanına doğru gideceğiz. Tek patika, tek yol, dümdüz. Oha motor. Yani bir tık daha az olsaymışım o motor bizi mahvedebilirdi. Neyse ki öyle bir durum yaşanmadı ama. Siz de doğru düzgün motor kullanın be kardeşim. Evet, tabii böyle araba kullanan biri varken motorcuya laf etmek de pek de doğru olmaz ama. Az önce benim suçum değildi ama. Tamam şimdikine eyvallah. Benim yüzümden oldu. Ay tam da tahmin ettiğim, tam da olmasını istemediğim olay oldu da. Neyse ki aradaki fark çok fazla. Biz bayağı hızlı gittik çünkü olması gerektiği gibi. Yani çok daha kötü bir pozisyonda kalabilirdik. Az kaldı ama yarışın bitmesine az kaldı.
Çekilin. Çekilin abi. Vallahi yarışın son düzlüğünde kalkıp da arabayı patlatmak istemiyorum. Bitti mi? Galiba bitti. Evet, işte an itibariyle bütün yarışları kazandık diye oyun bize gördüğünüz gibi bize güzel miktarda para verdi. Ama ben 1 milyon dolar veriyor diye hatırlıyordum. 100 bin verdi. Ama neyse, benim için önemli olan görevleri tamamlamak, oyunu yüzde yüzlemek. 1 milyon vermiş, 10 milyon vermiş, 50 milyon vermiş. Çok da önemli değil benim için. Şimdi hemen hızlısından oyunu kaydetmeye gidiyorum. Hatta direkt en yakın safe house'a gidip kaydetmek daha mantıklı. O yüzden Okçilog'un eski çalıştığı Burger Shot'ın altındaki safe house'da oyunu kaydedeceğim. Sıradaki bölüme de bir dakika geç girelim. Bir dakika geç kaydedip videonun gereksiz daha fazla uzamasındansa girişi falan yaparken videonun o şekilde yapmak daha mantıklı. Yani şimdiki kaybedeceğimiz bir dakika yerine sıradaki videoda o bir dakikayı girişte kullanmak daha mantıklı. Ama yani bu arabada, ya bu arabalar çok yamuluyor abi. Direğe çarpıyorsun ya. Yani trafik direğine çarpıyorsun. Bu kadar abartılacak bir şey yok. Niye yani? Araba direkt 360 attı resmen ya. Neyse, kurtulduk abi çok şükür. Çok şükür kurtulduk abi. Oyunun yüzde kaçını tamamladık an itibariyle? Tamamladığımız en yarış çünkü yüzdeliği etki ediyor. Evet, %88.24'ünü tamamlamışız oyunun. %90'a adım adım. Evet sevgili dostlar. Umarım güzel bir bölüm olmuştur sizler için. Birazcık kanser olduk ama olsundu. En azından çok da zorlanmadan bütün yarışların üstesinden gelmiş olduk an itibariyle. Evet, bölümlük benden bu kadar. Sıradaki bölümde ana hikaye devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız destek olmak isterseniz hem beğeni hem like puanı göndermeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından de dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.